Herkese merhaba sevgili izleyiciler, yayınımıza hoş geldiniz. Evet, e, emeklilerin de cebine göz dikildi. Artık emekli maaşlarına da haciz mi gelecek? E, aslında bu sessiz tehlikeyi kaç kişi biliyor bilmiyorum ama e, ben de sizler gibi şaşkınım aslında bu gelişmeyi. E, sizlerle detaylıca paylaşmak istiyorum bugün. Emekli vatandaşlar zaten geçim derdindeyken şimdi bir de bu çıktı. E, peki bu düzenleme kimleri etkileyecek? Ne zaman yürürlüğe girecek? Ve ne yapılabilir? E, aslında sadece bunlar değil, daha sorulabilecek pek çok soru var. Kime soracağız? Tabii ki her zamanki gibi işin uzmanı S G K Müşaviri Dilek Ete bizimle birlikte. Merhaba Dilek Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ebru Hanım. Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, teşekkür ederim. Sıcaklarla boğuşuyoruz. Herkes gibi siz de iyi misiniz?
Gerçekten aynı, mutlaka sizin bulunduğunuz bölgede de öyledir. Türkiye'nin bütün illerinde sıcaklık. Hele ki İzmir zaten yazı çok sıcak geçirirdi. Bu sene perişanız. Hani böyle e, sadece kısa bir alanda bile yürüseniz, beş on adım atsanız bir anda bir ter boşalıyor. Çok fazla bir güneş var. Yaşlılar, işte hasta olanlar, sağlık problemi yaşayanların hakikaten evden iş çıkmaması lazım. İzmir yanıyor diyebilirim çok net olarak.
Mümkün olduğunca çıkmamaları gerekiyor, haklısınız. Peki o zaman gelelim e, emekli maaşlarına gelebilecek olan hacize. Haciz koyulması ne anlama geliyor? Bu uygulama kimleri kapsayacak? Her emekliyi etkileyecek mi? Hangi borçlar için e, maaşa haciz konulabilecek? Böyle biraz bize detaylandırırsanız seviniriz.
Şimdi aslında Ebru Hanım, emeklileri yasa koyucu koruyordu. Bu karar verilinceye kadar, bir Yargıtay içtihat kararı oluncaya kadar şöyleydi. beş bin beş yüz on sayılı kanunun içeriğinde de vardı, icra kanunun içinde de vardı. Diyordu ki emeklinin aylığına eğer nafaka borcu varsa ya da Sosyal Güvenlik Kurumu'na prim borcu varsa ancak o durumda haciz uygulanabilir diyordu. Bu iki madde olmadıkça haciz olmuyordu. Sadece emekli herhangi bir borcundan dolayı, bu bankaya da olabilir, kişiye de olabilir, benim bu borcumun karşılığına ben muvaffakat veriyorum, benim maaşımdan kesilebilir diye açık ve net bir şekilde bir muvaffakat oluşturuyorsa ancak o zaman karşı taraf emekli aylığından bir kesinti sağlıyordu. Bu da bir bölü dördü, yani yüzde yirmi beşini geçemiyordu. Yasal olarak muvaffakat vermediğiniz müddetçe nafaka borcunuz yoksa, Sosyal Güvenlik Kurumu'na borcunuz yoksa emekli aylığına dokunulmuyordu. Böyle olunca zaten yıllardır e, Sosyal Güvenlik Kurumu'nda e, düzenlenen kanunlarla, TÜİK'in açıkladığı enflasyon farklarıyla oldukça düşük emekli aylığı alan emekli en azından burada korunuyordu. Şu anda Yargıtay İçtihat kararıyla Ebru Hanım artık emekli aylığını herhangi bir gerekçe göstermeden tüketici kredisi kullanan emeklinin hesabına, oradaki maaşına bloke konulabilecek ve haciz uygulanabilecek.
Şimdi bu karar hakikaten Yargıtay'ın emeklinin şu anda en çok geçim sıkıntısı çeken kesim olan emeklinin bütün bu yaşayabileceği sosyal yardım niteliğindeki aylığı da bir şekilde bankanın insafına bırakmış olacaklar bu kararla. Çünkü banka herhangi bir takip için icra dairesine başvurma, icra mahkemesinde dava açma, maaştan kesintiyi sağlama gibi hiçbir şeye bakmadan direkt bloke koyup alabilecek. Ve ne kadar bloke koyabileceği, ne kadarını tahsil edebileceği konusunda da Yargıtay'ın net bir cevabı yok. Şimdi biz bankaya gittiğimizde bize sözleşme imzalatıyorlar ya da internet üzerinden kendinize tüketici kredisi almak istediniz. Upuzun sayfalarca size o sözleşmeyi okudum, anladım, imza atıyorsunuz. Bunun içerisinde zaten bir şeyi değiştirme hakkınız yok. Yani bir eşit taraflar yok Ebru Hanım. Bir sözleşme yapıyorsunuz ama taraflar eşit değil. Siz o sözleşmeyi imzalamadığınızda zaten size banka krediyi açmıyor. Şimdi ben sözleşmedeki o küçük küçük şeylerle zaten birçok şeyi bankanın insafına bırakıyorum. Geriye ne kalıyor? Emekli aylığıma haciz uygulanmadan önce bana, bloke konulmadan önce bana bir bilgilendirme yapılması, bir dava konusunda bir ihtarnamede bir talepte bulunmaları. Şimdi o talebe de gerek kalmadan ayın yirmisinde diyorum emekli aylığımı diyelim alıyorum. yirmisinde bankaya para yatar yatmaz eğer tüketici kredimi ödemediysem, iki defa geciktirdiysem, belki ilkinde yapmıyor ama ikinciye geldiğinde ki orada da bir tercih yok, tamamen bankaya bırakılmış. Oradaki maaşın tamamını alma yetkisi verdi Yargıtay bu kararıyla. Şimdi peki tamamına da koyabilir.
Tamamını alır.
Çünkü o yüzde yirmi beş nerede vardı? İşte Sosyal Güvenlik Kurumu'nun alacaklarında, muvakkatat konulursa, nafaka alacaklarında bunda yüzde yirmi beş sınırı vardı. Ama burada bir şey, öyle bir şey yok. Diyor ki eğer tüketici kredisi kullandıysa bloke, haciz uygulayabilir. Çünkü diyor taraflar sözleşme yapmış. Özgür iradeleriyle sözleşme yapmış. Bu sözleşmede, yapılan sözleşmede bu tüketici kredisini ödeyeceği, ödemediği zaman borcunu tahsilat konusunda bankanın harekete geçebileceğini o sözleşmeyle e, tek bir şeyle birleştirmiş diyor.
Hı hı.
Ama sözleşmenin tarafları zaten eşitlikte değil. Bir de zaten şunu sorgulamamız lazım Ebru Hanım. Neden emekli bu kadar yüksek tüketici kredisi kullanıyor? Neden emekli ve Sosyal Güvenlik Kurumu'nun sisteminden aldığımız bilgiler şu anda iki milyon emekli olmasına rağmen aktif çalışan sigortalı var.
Evet.
Bakın kayıt dışını söylemiyorum. Emekli olmuş ve Sosyal Güvenlik Kurumu'na yine S G D P ödeyerek çalışma hayatına devam eden iki milyon emekli var. Ya zaten biz
Kayıt dışı çok daha fazladır.
Bu kayıt dışıyla birlikte çok fazladır. Zaten emekli geçinemiyor. Sadece bir aylığı var. Ben şöyle bir bakış açısında değilim. Evet, borcu olan ödesin. Kaçmasın yani. O zaman niye borçlanıyorsun? Ama sen yıllardır artan enflasyon rakamlarını doğru açıklamadığın için ya da emekli kesinlikle alım gücü düştüğü bir soru işareti olduğu için sen zaten benim alım gücümü koruyamıyorsun. E ben mutfak harcaması olarak aylık on bin lira, on iki bin lira ödüyorsam artıyor her şey. Yani bir yerde aç mı kalacaksın? O artan e, rakamlarla sen bana enflasyon farkını vermiyorsan benim bütçem açık veriyor. Ben o bütçe açık verdiğimde gideceğim yer tüketici kredisi.
Evet.
Kredi kartı, K maaş. Herkes böyle döndürüyor hayatını. E orada da sen eğer bankaya bir oran da belirtmeden yüzde yirmi beşini de alabilir, yüzde ellisini de alabilir, yüzde kırkını da alabilir. Eğer sen orada bir bloke, bir haciz işlemi başlatıyorsan o zaman emeklinin hayatını aslında kilitliyorsun. Emeklinin gidecek bir yeri kalmıyor. Peki ne yapacak emekli? Yani böyle bir şeyle karşılaştığında.
Evet. Soru bu. Ne yap?
Evet. Şimdi bir kere bu artık Yargıtay içtihat kararı çıktı. Artık Temmuz iki bin yirmi beşte itibaren bankaların eli daha güçlü. O yüzden bizim bundan sonra imzalayacağımız sözleşmelerde muvakkakat vermek zorunda kalırsak, ki kalıyoruz çünkü sözleşmenin içeriğinde var. O durumda yüzde kaç kesileceğini mutlaka oraya ya elinizle ya e, oradaki oranı banka yazsın, siz görün ve onu onaylayın. Ancak öyle bir şey yapabiliriz. Çünkü açacağınız davada dava masraflarını da kaybedebilirsiniz. Diyelim ki banka sizin maaşınızın yüzde ellisini kesiyor. Size yüzde ellisi kalıyor ve yaşayamıyorsunuz. Mahkemeye gittiğinizde davayı kaybedebiliyorsunuz. Çünkü içtihat kararı var, bloke koyabiliyor, haciz işlemini yapabiliyor, e-haciz uygulayabiliyor. Bu durumda dava yolu kapalı, kapalı olacağı için ilk krediyi aldığınızda lütfen borçlanırken dikkat edin. O muvakkakatı verip vermediğinize bakın. Ya da kredi kullandığınız bankayla emekli aylığını aldığınız banka aynı banka olmasın. Yani tüketici kredisi başka yerden kullanın, e, emekli aylığınızı başka bir yerden bu, e, alın.
Hmm.
Ancak bu şekilde koruma imkanı yaratabilirsiniz. Onun dışında haciz ve bloke işlemi ne yazık ki hayatımıza artık Temmuz iki bin yirmi beşten itibaren bir dava açmaya gerek kalmadan bankaların eli güçlendi. İstedikleri zaman emekli aylığınıza el koyabiliyorlar.
Evet. Peki sivil toplum kuruluşları ve sendikalar bu konuda ne diyor? Yani hani bu karar iptal edilmesi gibi bir şey söz konusu olamaz mı? Artık geçmiş olamı yoksa?
Şimdi zaten bugüne kadar bazı yargı kararları bu e, iptali yapmıyordu. Yani diyordu ki eğer emekli sözleşme imzaladıysa e, ödeyecek. Yani blokede, hacizde e, haklıydı diyordu. Ama bazı Yargıtay, yani on birinci Hukuk Dairesi galiba aksine hüküm veriyordu. Diyordu ki sadece iki sebeple e, kişinin emekli aylığından kesinti yapabilir. S G K primi ve nafaka. Şimdi burada yapılabilecek şey büyük emeklilik dernekleri. Biz de Emekli ve Emekçiler Derneği'yiz ama üye sayımız az. Onların bu konuda bu yargı kararının değişmesi konusunda bir dava açmaları ve bu davada bu kanun maddesinin o beş bin beş yüz ondaki iki e, madde dışında el konulamaz, kesinti yapılamazı devamını sağlamak. Onun dışında yapılabilecek bir şey yok. Ama emekli dernekleri bunu yapar mı bilmiyorum. Dava açıldığında da dava açana maddi olarak zarar oluşuyor. İşte TÜİK için açılan davada bunu gördük.
Seyfettin Çilesiz'den bahsediyorsunuz değil mi? Karşı dava.
Evet. Evet. Yargıtay üyesi olarak dava açtı biliyorsunuz TÜİK'e. Çok da haklıydı. Çünkü bu ülkede iki bin on sekize kadar TÜİK'in yaptığı hesaplamanın içeriği olan madde sepeti. Yani domatesi nereden alıyorsun, buna ne kadar artış geldiği izlediğimiz madde sepetini açıklayın bize dedi. Çünkü iki bin on sekizden itibaren açıklamıyorsunuz ve benim her geçen gün aldığım emekli aylığının alım gücü düşüyor. Bu davaya TÜİK, ben evrakları göndermiyorum, onlar benim için gizli evraklardır, kamuya açmam dedi. Halbuki iki bin on sekize kadar açıyordun. Neden iki bin on sekizden sonra bu kararını değiştirdi? Zaten vatandaşın bilmesi gerekiyor. Sen topluma, ülkeye hizmet eden e, bir kuruluşsun. Ben dedi bunu size bilgi vermem mahkemeye bile. Ve Seyfettin Çilesiz mahkemeyi kaybetti ama isnafa gitti. İsnafa gitmesine rağmen TÜİK'in avukatları ve mahkeme masraflardan dolayı haciz işlemi başlattı Seyfettin Bey'e. kırk bin lira gibi bir rakam ödedi. Yani Ebru Hanım son iki gün önce de TÜİK Seyfettin Çilesiz'e maddi tazminat davası açtı.
Evet.
Açma gerekçesi de TÜİK gibi bir kuruluşu sosyal medyada ve televizyonlarda onların güvenilirliğini zedelediği ve bunlarla ilgili açıklama yaptığı için maddi tazminat davası açmış.
Gerçekten.
Ee, bir taraftan aslında bu maddi tazminat davasına sevindim. Sebep de şu, TÜİK kendi üzerindeki şaibeyi ortadan kaldırmamak için, e, gündemde daha fazla kalabilmek için bir adım daha attı. Çünkü gündeme taşıdı yani tazminat ne demek?
Evet.
Kaldı ki bence bütün vatandaşların kafasında TÜİK, TÜİK'le ilgili bir soru işareti var. Bununla ilgili biliyorsunuz sanayiciler, e, iş adamları biliyorsunuz E, Türkiye İş Adamları Derneği'nin de bir tepkisi olmuştu. Hani buradaki enflasyon rakamları e, güvenilirliğini kaybetti diye. Yani bu toplumun geneline e, yayılmış bir şey. Ancak o maddi sepetini açıkladığınızda, şeffaf olduğunuzda toplumdaki bu yargıyı ortadan kaldırabilirsiniz. Yoksa maddi tazminat davası açarak vatandaşın kafasındaki soru işaretlerini sonuçlandıramazsınız. O devam ediyor yani.
Evet, kesinlikle öyle. Peki o zaman bu yayını böyle noktalıyoruz. Yine çok bilgilendirici bir yayın oldu. Çok teşekkür ediyorum. Görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.